Yarışmaya gittim geldim, başladı şöyle bir kafa. Otururken hep olayın içerisindeyim kafası. Ya o postürde bir bozukluk yarattı yarışma bende. Yarışma psikolojisinden şöyle durmaya başladı. Değildim, hatırla.
Evet, değildi. Evet, değildi.
Her neyse, BulTV'ye hoş geldiniz. O ki 17 yaşında, zaten onu Bulut Özdemiroğlu TV'den de hatırlıyorsunuz. Artık Bul TV'nin içerisinde de olacak bizimle beraber. 3 kişiyiz.
Biz nereye, o oraya.
Yani zaten bir yere gitmeye izin vermiyor. Çok zor. 20 saat havlıyor. Velhasıl kelam. O yüzden en üst katta oturuyorum arkadaşlar. En azından benden sonrakine rahatsızlık ver. Derdime çare, baytarım yok, benime destek, tut ki durayım, ki durayım, tut. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum Mesut Can'la Ali Biçim'i izle izle Türkçe şarkı öğrendim. Vallahi. Ulan yıllarca reddettik, dinlemiyor. Cool'uz ya. <laughs> Halbuki hepsini ezbere biliyormuş. Helal olsun. Çok eleştiriyordum ilk. İzlenirim bunlar falan. Bak gerçekten söylüyorum. Gülüyorum ya. Güldürüyor beni.
Bir tane videolarına denk geldim, onun da yarısını.
Bir daha da asla. <laughs> Ama çok güzel biliyor musun? İki kişilik bir hanede bir kişinin sizi izlemesi helal olsun. İşinizi seviyorum. Emeğinize saygı. Bak biz hala kendi sesimizi kendimiz hazırlıyoruz. Ali Biçim. Bir late night show sahibiydi bu arada Ali Biçim. Mesut Can Tomay da bilmeyenler biliyordur. Zaten adamların 3,5 milyon <laughs> takipçisi var. Kime anladın? Ulan ben 32 yaşındayım, sesimi kendim açıyorum. Nasıl olacak Ali? Ama Bul TV'nin özelliklerinden bir tanesini mesela senin söylemen gerekiyor.
Farklı içeriklerin olacağı bir internet televizyonu aslında. Şimdi böyle şeyler var ya, internet televizyonu.
Bizim bu kanaldaki fikrimizin şöyle olduğunu düşünüyorum. Her neyse.
Bir çift lafa
Hoş geldiniz. Bir çift lafın bugünkü bölümünde neyle geldin bana?
sizlerle.
Dizilerle.
Evet, sizlerle.
Dizilerle. Vay.
Yenileri izledik bitti diyorlar ya.
Vay, iyi konu. Evet, güzelmiş konu.
Ben eski dizilerle geldim. <laughs> Hiç bak yeni dizilerle gelmedim. Eski dizilerle geldim.
Yani iş mi içinde yeni dizi yok?
Yok.
O zaman kesinlikle az biliniyor.
Yani bazıları belki duyulmuştur. Hepsi böyle gizli saklı diziler değil açıkçası. Bazılarının kesinlikle unutulmuş diziler olduğunu ve bir kere daha izlenebileceğini düşünüyorum.
Kesin.
İzlenmediyse hele ki.
Boşlukta zaten Xflix bitti.
Xflix ne ya? Netflix. <laughs>
Fin Xflix'i. Zaten hiçbirinizde muhtemelen kimse de en azından HBO falan da yok.
Ama internetten ulaşabiliyorsunuz bunlara.
Değil mi? İnternetten o kaçak sitelerden değil mi? Kenarda pornografik fotoğrafların oldu falan. Abuk subuk.
O reklamlardan nefret ediyorum.
Ben hiç Bu arada diziler dedim, ben hemen Inside No Nine diye bir dizi var.
Nefret, nefret, nefret ediyorum.
Bir İngiliz yapımı. Düşünsene Barış. <laughs> Neydi soy ismi?
Barış Özcan.
Ama gerçekten iyi anlatmış. Her neyse, Inside No Nine hemen bence izlemeleri lazım. Direkt geliyorum.
Kesinlikle. Bu arada Barış Özcan da çok iyi anlatıyor diziyi gerçekten. O yüzden tekrar anlatma ihtiyacı da duymuyorum ama iki kişinin produce ettiği hakikaten tam bir zeka örneği bir dizi.
Son zamanlarda YouTube izliyorum göstergesi. Ta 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 ta.
<laughs>
<laughs> Barış Özcan falan şey.
Ama çok iyi.
Ne, abone ol değil mi?
Gerçekten iyi görsün.
Sen abonesin Barış Özcan'a.
Öyle olmalıyım.
Bildirim geliyor mu sana?
Galiba öyleyim. Ben kötü bir sosyal medya kullanıcısıyım ama.
İşte siz olmayın. O yüzden abone olun arkadaşlar. Eğer sohbetten keyif alıyorsan abone ol, beğen. Ol ama ayıp. Beğendiğin insanlara abone olacaksın.
Ben aboneyim diye biliyorum ama şimdi yani belki unutmuşumdur.
Abone. Evet, Inside No Nine'ı izleyin. Her bölüm farklı bir konu var arkadaşlar. Biraz İngiliz. Ben severim o yapımları, böyle British aksanları. Bazen sessiz bir şeyler izliyorsunuz falan. Canlı yayında dizi yapmış adamlar zamanında. Biz hala Can Yaman, Can Yaman, başrol, başrol.
<laughs> Hazır mısın? Bence hemfikir olacaksın. Flash forward.
Oo. Flash Forward'ı bilmiyorum demeyin bana ya. Bak, Flash Forward'ı bilmeyip de Casa de la Papel'i ezberleyen bir kitle istemiyorum abi. Bak <laughs> olmasın. Atası çünkü Flash Forward. Anlatabiliyor muyum? Bu kültür aynı konsept düşünme.
Çok alakasız zaten canım.
Düşünsene dünya 10 saniye dünyanın bir durduğunu düşünsene, 10 saniye her şey durdu. Gerçi şu an <laughs> herkes o kadar rahatlıyor.
<laughs> Ne var bir aydır durdu falan.
<laughs> Ne var, bir aydır aynı şeyi yapıyor adam değil mi?
Daha çok açıklama verirsen spoiler olabilir ama. Galiba sonradan görüyorlardı.
Aa, sen spoiler veriyorsun. Ta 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 ta. İzleyiciyi kötü yola teşvik ediyor. Dipnotları veriyor ben yaptım diyerek. Bak dikkatini çeker. Gel ikinci diziyle.
Bu dizi benim çok sevdiğim bir dizi. Six Feet Under. Bence çok başarılı bir yapım gerçekten. Epey de sürdü. Bakayım kaç sezon gitmiş. 63, 62 bölümü var. 63 bölümü var. 63, 62, 63 bayağı iyi oyuncular. Hani şu Dexter olarak bildiğiniz oyuncu var ya. Adına bakalım. Peter Krause.
Bilmediğim çok. Ben onun da sözcüsüyüm. Senin sözcün gibi de düşünebilirsin muhtemelen.
Abi ben isimlerde çok kötüyüm ama aklımda tutamıyorum.
İsmini bir daha söyler misin? İsmini bir daha söyler misin?
Peter Krause.
Peter Krause. Dizimizin adı Peter Krause. Tease, tease, tease.
Hayır, hayır, hayır. Dizinin adı Peter Krause değil.
<laughs>
<laughs> Oyuncunun adı Peter Krause.
Dizinin adı ne? Peter'ı bırak ya. Peter'ı öğreniriz.
Six Feet Under.
Six Feet Under.
Under. Six Feet Under.
Six Feet Under.
Grave. Mezar. Mezarlar 6 feet. Yani 1.82.
1 metre 82 santime. Bak o 2 santime bir kere toprağın çökme payı var. Yani tövbe estağfurullah. Yatan kişinin de ağırlığı önemli değil mi?
Türkiye'de ne kadar kazıyorlar?
Tövbe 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 estağfurullah. Ben ne bileyim hiç de sevmem bu tip konuları.
<laughs>
Her neyse arkadaşlar bir su içebilirsiniz. Bir soluklanırsınız siz de.
Bana da versene aşkım.
Ben söylemeyeceğim. İngilizcesini sen söyle bence. Social.
Distancing.
Kendin suyunu alabilirsin.
<laughs> Ya.
Ta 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 ta. Evet, dizinin trailerını ben izleyebilirim. Ona göre bir yorum yapacağım galiba.
Farklı bir girişi var. Hep burası bir funeral home, bir cenaze evi. Burayı işleten bir aile var. Bu aile, onların başına gelen olaylar.
Nasıl, her trailer farklı mı, onu mu gösteriyor yani? Öyle.
Hayır, intro. İlk dizinin girişi hep her bölüm
Birini gömüyorlar dizide.
biri ölüyor.
Bak çok iyi. İyi, dikkat çeker. Atarım.
Kaç dakika biri ölüyor. Açıyorsun, söyleyecek.
Atarım. Biri söyleyecek.
<laughs>
Biraz depresif bir dizi mi?
Hayır.
Komedisi nasıl? Kara mizah mı? Bizim yaptığımıza benziyor mu?
Kara mizah.
O zaman bizim yaptığımıza benzeyebilir.
Hazır mısın?
Evet. Oo, HBO yapım. Bak kaç yapım? Arkadaşlar tam bir Amerikan komedi denebilir. Enteresan sözler var, değil mi?
Dolu mesajlar veriyor diye düşünüyorum.
Biraz Sherlock Holmes havası var mı?
Yok, dedektif gibi bir şey yok. Kim niye öldüğü araştırmıyorlar. Belirli bir mezhep için biri öldüğünde açık kasket bir cenaze yapılıyor ya.
Hı hı.
Açık kasket derken yani o gömüldüğü tabut ve tabutun içinde de bayağı makyajlı, sanki uyuyormuşçasına yatarken görüyorsun en son. Bu şekilde son yolculuğuna uğurluyorsun. Ölen kişileri alıyorlar. Onların vücutlarını belirli işlemlerden geçiriyorlar. Bazen bu arada bayağı ciddi işler yapıyorlar. Ameliyat yapıyor gibi bir şey.
Ya tamam, herifin mesleğini övme, öyle bir meslekte kimse aramızda yer almayacak.
Olay o yüzden her bölüm birinin ölüşüyle başlıyor. Çünkü o ölen kişi bu cenaze evine getiriliyor. O ölen kişiye makyaj yapıyorlar.
Sürekli ölen birilerine makyaj mı yapılıyor bu dizide?
Evet, o ölen kişilerin vücuduna yani sürekli makyaj yaptıklarını görmüyorsun.
Her bölüm.
Sen normal hayatlarını görüyorsun.
O ne ya?
Adamların işi bu.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Dizi izlemeden geçebiliriz. Saat 2.
<laughs> Ya niye, fena mıydı?
<laughs>
Biraz trailerını izledim.
Ya saat 2, 12 bilemedin 3'e kadar depresif mod, ışıklar kapalı, izlemek isteyen varsa izlesin. Ben izlemem. Benim dizim değilmiş. Geçebiliriz bence. Ulan HBO para verse bu kadar dizisini anlattıramaz. Oo, 8.2 puanı var. Bence daha fazlasını hak ediyordur. Lost Room. Arkadaşlar Flash Forward dedim ya. Lost Room'u da yanına ekle. Çerez. 6 ya da 8 bölüm galiba sezonları, değil mi? Yanlışım yok. Var mı? Veya neyse ne işte izliyorsun zaten. Kısa kısa 20 dakika çerez gibi gidiyor. 20-22 dakikalık dizi bu. Değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Toplam
Toplamı moplamı yok. Doğru hatırlıyorum. Bu 22 dakika olmalı.
3 bölüm var zaten.
3 bölüm var her sezonda bak. Black Mirror nereden çalmış gör. Bu atası. Yılını söyle.
Sadece 3 bölüm var.
Nasıl?
2006'da yapılıyor.
Ayda. Düşün ya, o kadar sevmişim demek ki. Defalarca izlemiş olmam <laughs> lazım. The Lost'un birinci sezon birinci bölüm.
Bak 3 bölüm.
Arkadaşlar bu muhtemelen film gibiydi. <laughs> Bir günü kapat. Bir gün. Hani insanlar diyor 2 haftalık dizi programı ver. Hayır, bir gününü kapat. Lost baştan sona güzel. Değil mi?
Ya burada en çok sevdiğim olay böyle kapıları açıp bir yanda seni dinliyorken bir yanda konuşuyor.
Aşkım ilk defa duyuyormuş gibi yapıyorsun. <laughs> Ama pas ayık olacaksın aşkım. Pat pat ya.
Tamam ya.
Sana o yüzden Mesut Can Tomay'la Ali Biçim'i attım. Şarkı söylüyor.
Okey.
Bize de diyor oradan kaderde bir gün. Geç artık, tamam, sattık zaten diziyi.
Tamam, okey.
Bak meraklandırmak önemli olan.
Fringe. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tavsiye ediyorum. Ya tavsiye ediyorum. Ya en azından birkaç bölüm izlemek için. Bir kere şey güzel Fringe'de. Hep science fiction, alakasız senaryolar. O kadar uçuk olaylar oluyor ki bazen hadi canım falan diyorsun. Enteresan, kafa açıcı olabilir diye düşünüyorum.
Ben teaserını izleyerek yorum yapmak istiyorum.
Sen dizi izlememiş miydin?
İzledim ama yani The Beach'i de izledim, o kadar hatırlıyorum. Leonardo'nun en kötü oyuncu Oscar'ına aday gösterilip aldığı, hatta Oscar'dan önce onu aldı. Ayıp ettiniz be adam. <laughs> Bir FBI ajanı, kadın, güzel Jennifer Lopez havası var. Ya da 300p, o yüzden. <laughs> Görüntü kalitesi 300p.
Sen çok kötü görüntü kalitesi.
Yani ben gördüğümü söylemekle yükümlüyüm.
Ama Türkçe fragman, yani altyazılı falan.
Görüntü kalitesi abartmıyorum. 360p ise çok kaliteli. Yani öyle. Dar, küçük bir ekranda izleyeceksiniz. Old school severlere
Bundan daha iyi kalitede de bulabilirler diye düşünüyorum.
yani yükseltilmiş ama kaç yılında yapıldığı çok önemli. Bulamayabilir. Lost'u izlediğin zaman eski diyorsun. Lost'tan eski bu dizi. Ben hatırlıyorum dizinin ne olduğunu.
2008-2013.
Yani hayatım biteli zaten 10 yıl olmuş.
10 yıl olmadı.
<laughs> Yani iyi diyor.
Evet.
Çünkü hayatım 2020 girdiğimizden beri 3 yıl geçmiş gibi ya. <laughs> Ta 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 ta.
Yeni tavsiyelerle geliyoruz.
Evet, şimdiki dizimiz
Bu dizi çok senin tarzının dışında bir dizi. Kesinlikle 90'ların en iyi çizgi dizisi. Çizgi filmi yani.
hangi kitleye hitap eder? Yani ne sevenler bunu izleyebilir?
Ya bir kere animasyon sevmeyenler sevmez. Ben çünkü bunun yenisi de yapıldı. Kesinlikle onu tavsiye etmiyorum. Yani ben eskisini izleyeceğim sevinciyle izledim yenisini. Aa, hiç aynı tadı vermedi. Orijinal 90'larda yapılan çizgi dizi. Ben bunu öneriyorum. Hı?
Animasyon sevenler, old school kafayla çizgi film izleyenler, çizgi
Kene, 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 kene. The Tick.
Daki
Spoon, spoon diyordu ya. Hatırladın mı? Türkçe ne diyordu? Kaşık mı diyordu?
kaşık diye bir şey tatlı gelemedi yani. Kaşık. Hele çocukken. Kaşık, kaşık.
Ya ben hatırlansın diye öyle dedim. Bence bunun asıl güzel yanı zaten o kadar alakasız senaryolarla geliyorlar ki bir tanesinde <laughs> bence o film olabilir.
Güçlü bir Amerikan edası var ama adam sanırım hem duygusal ve birazcık eblek diyebileceğimiz kıvam.
Karakter o tarz bir karakter.
Müthiş tespit. Sıfır izleme bak. Sıfır izleme. Sen izle, doğru tespit etmiş miyim söyle. %100 tespit.
Karakter o tarz bir karakter. Ama dizi genel olarak bence çok zeki olabiliyor. Çünkü bir tane bölümde bunlar geçmişe gidiyorlar ama böyle prehistoric times, yani arkaik zamanlara falan gidiyorlar. Evrimin daha başlamadığı yerlere, taş devrine falan böyle bir yere gidiyorlar. Orada otel yapılmış.
Kileler bunlar yani.
Bunlar genelde beraber kötülerle savaşıyorlar işte. Klasik çizgi.
İkisi ama iki tane var.
Evet, bu yancısı. Güve de yancısı. Kene ile güve.
Ha, ama insan kostümünde insanların kostüm giyerek.
Evet, American Made falan geliyor. Amerikan temizlikçi mi diyorlar ona? Bayağı iyi. İşte iyi yani bayağı.
Sen şöyle düşünmen lazım hayat. Bunun hepsi bir satış politikası. Şimdi hangisini daha çok merak edip aa derse ona gidip bakacak zaten. Biz çok övdüğümüze gidip bakmayacağız.
Hı, evet. Evet. Aşırı eski değil aslında. 2014'e kadar sürdü çünkü. Ama ben son sezonları çok beğenmedim.
True Blood.
Evet, True Blood. Kesinlikle bir bakılmalı diye düşünüyorum.
Vampire Diary'ı izleyen muhtemelen izleyenler vardır. İzlemişlerdir.
Olabilir ya.
Bir dönem.
Vampirli şeyler. Bu arada.
Oradaki adam oynuyor değil mi?
Aa, aa.
Benzeri oynuyor. Öyle düşün.
Eric olay olandı asıl.
Ben bunu bir sezon izledim. Genellikle dizileri ben bir çok çok iyiyse benim için ikinci sezon. Üçte kesinlikle sıçıyorlar çünkü. Eleştirmenler eleştiriyor, kendilerini kendileri eleştiriyor, birbirlerini yiyorlar. Üçüncü sezon hep çöp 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 sezon arkadaş. Çöp. Kendinizi kandırma sezonu da 4. Çöp. Acaba olur mu diye orada 4'te de hiçbir şey olmuyor. Casa de Papel. Dördüncü sezon at. Çöp çöp gitsin.
Ama Casa de la Papel biraz hızlı prodüksiyon yaptı. O yüzden bu söylediğine çok uyan bir dizi de ben her dizide katılmıyorum buna.
American Gods'ı bitirdiler, American Gods'ı.
Evet ama orada bir maddi sanırım.
Tim Burton'dan sonra bu tip bir anlatım ben görmemiştim yani.
Evet, American Gods bayağı iyiydi.
Tim Burton işlerini sevenler varsa American Gods.
Lütfen izleyin.
Ama bir sezon tam böyle hype'ında bitiyor. Su içmeyi unutma bu arada. Susadıysan tabii. Yani zorla da içme. Maydanoz limon atıyorsunuz içine, kabuklu mabuklu.
<laughs>
İyi oluyor. Diüretik denen şey bu, diüretik.
Diuretic.
Her neyse.
Kingdom.
Kingdom. Kingdom.
Kingdom.
Kingdom. Dövüş severler. MMA. Ben MMA tutkunuyum. O da artık.
Evet, artık ben de tutkun boyutunda olmasam da seviyorum o izlemek.
Yani mesela bir tane MMA'ci söyle bana.
Okey. Aşkım ya. MMA'ci diyorsun.
Evet, MMA diyorum, bak altını çiziyorum. WWE yıldızı demiyorum.
Evet.
Oraları da diyeceğiz meraklısına. BulTV'de her şey olacak. Gerçekten.
MMA'de
Reklam yapıyorum bu arada kanalda.
fark ediyorum. Ben ama bak onların
Bir tane MMA'ci söyleyeceksin ya. Bir psikolog.
Joshua.
Yuh be. Yuh be. Bu kadar yıldır demek ki bu evde ben psikoloji öğrendim.
Bir dakika, bir dakika.
Sen yıllardır non-stop izlediğim, tekrarlarını sana gösterdiğim Adesanya'lardan en kötü McGregor dersin.
Ha, McGregor.
Ya dersin.
Ha, McGregor.
Ya Allah aşkına ya.
Mayweather.
Joshua dedin ya.
Mayweather.
Mayweather da boksör ya.
Ya benim aklıma niye hep boks geliyor MMA deyince? Kingdom.
Kingdom arkadaşlar, konumuza dön.
King Kalina.
Bu bir kickbox dizisiydi.
Boks direkt.
Hayır, bu kickbox dizisi arkadaşlar.
Aa evet, kickbox.
Yanlış.
<laughs>
3 sezon bu dizi.
Galiba.
Bu dizi 3 sezon. Ben ikinci sezonda dedim ki bu dizi bitti. Bak ikinci sezonu izledim. Çünkü gerçekten bir kardeş var. Bütün aileyi sahipleniyor aslında ama en aykırısı, en güçlüsü, en ezilmişi, en alkolü, en pisliği, en cool'u değil. Çok iyi.
Hatta sonra da American Gods'da falan oynadı.
İzleyin.
Önce bence bir de.
Dövüş ve spor dizisi izleyenler, aile dramını sevenler birazcık da olsa. İyi ya, izleyin.
Community de iyi diziydi aslında. Bu Community College'da geçiyor bir tane. Meslek okulu gibi bir şey. Yani tam üniversite gibi değil, biraz daha.
Yani birazcık kütüphane havası var mı böyle?
Üniversiteye geçiş üniversitesi.
Sabit bir alan var mı, öyle söyleyeyim.
Sabit alan yok. Sınıfta, dışarıda, barda, işte sitcom değil.
Sitcom değil yani. Tamam, okey, güzel.
Güzel bir dizi. Ya bir de dizide çok aslında klasik Amerikan bir dizi. Çok Amerikan da esprileri var. O tarz dizileri sevenler sevebilir diye düşünüyorum. Komedi. Chow vardı ya. Hangover'daki Chow var.
King John.
<laughs> King John.
İyi oyuncu.
Ken John.
Çinli değil mi?
Direkt American.
Bence Çabihan Türk. Çok iyi programdı onlarınki de. 4 yabancı, bir Türk. Bence oradaki Türk tek Türk. Çabi ya.
Ben seviyorum ya Çabi'yi.
Bence çok çok iyi. Evet, iyilerdi onlar.
Biliyorsun çok fazla video izleyen biri değilim. Genelde dizi izlemeyi tercih ediyorum. Ben seviyordum neydi? 3 yabancı bir Türk.
Bayağı. <laughs> Evet, gelelim son dizimize.
Trailer'a bastım IMDb'de.
Düşünebiliyor musun? Bir diziyi beğendirmek için başka bir dizinin <laughs>
IMDb'den trailer'ına bastım. Bu öneri bu sefer güncel bir dizi.
Oo, güncelse kesin bilmiyorum. Bu aralar çok YouTube'la ilgileniyorum ya, neler oluyor neler oluyor. Ta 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 ta.
The Good Fight.
The Good Fight. Afişlerini de gördüm.
Bayağı iyi.
Para bastılar bunun tanıtımı için.
Ama aslında sen, ya bilmiyorum sen ne kadar beğenirsin. Senin çok tarzın bir dizi değil ama ben çok seviyorum. Bir kere biraz böyle
Avukat havası sezdim.
avukat dizisi. Hukukla ilgili bir dizi ama inanılmaz politik bir dizi, inanılmaz böyle düşüncelerini öne koyan bir dizi, eşitliği savunan, gerek kadın erkek olsun, gerek ırk ayrımı, cinsiyet ayrımı, hiçbir şeyin ayrımını yapmamayı savunan ama bunu çok böyle göze batmadan, davalar üzerinden güzel örülmüş bir... Ya mesela şu başroldeki kadın yani inanılmaz bir kadın, o kadar güçlü ki.
Kesinlikle o oynamalı değil mi?
O sen ta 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 yapıyorsun ya, bu kadın ta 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 bir kadın yani.
Yani ta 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 birkaç tane daha atıyor diyorsun bu kadın.
Bayağı atıyor. Bu sezon hele, of, bu sezon <laughs> sürekli atıyor.
Tamam.
Kadınlar ne değildir?
Kadınlar ne değildir?
Evet.
Kadınlar birbirlerini savunmakta iyidir. Yani avukatlıkta iyidir.
Yani biraz mantıklı at ya. Nörolojik araştırma diyorum.
Tamam, savunmada <laughs> diyorum iyi.
Kadınların birbirinin savunmada ne kadar iyi olduğunu nasıl araştırabilir nörolog?
Ya avukatlıkta iyidir diyorum.
Hayır, bu yok.
Nasıl yok avukat? <laughs> %100 tespitler devam ediyor ve %100 görsel anlatım bakın. Kamera yalan söylemez. Ne demiş? Ne ala? <laughs> Bunu diyen bir kadın.
Mesela şu başroldeki kadın yani inanılmaz.
Geçtiğimiz bölümde, birinci bölümü izlemeyenler gidip bakabilir. Ben koydum görüntüyü. Bunu diyen bir kadın. Bir dizinin başrolü avukat bir kadın ise izlenir. İzlenir bu dizi. Öyle anlatıyorsa izleyin.
Okey, size bugün bir değil bir sürü dizi önerdik. Artık seç beğen al yani, bu modda biraz hazırladık. Belki de bunları ararken başka şeyler bulur. Onları izlersiniz.
Sonra bana gelip ne izleyeyim diye sorma. Anlattı, ilgini çektiyse izle.
Biz önerileri verdik. Ah, bir de like yapmayı da unutmayın.
Takip etmeyi de unutmayın.
Evet, abone olun, abone.
Abone olun.
Subscribe.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Tiyatroda böyle yapardık bak.
<laughs>
Dudak açmaktı bu, anlatabiliyor muyum? Dudaklarınızı çünkü sürekli vurgu yapmak, öne atmak.